Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi Jandarma Genel Komutanlığı'ndan sözleşmeli jandarma uzman erbaş temin edilecektir. Ben size şimdi tüm detayları anlatacağım. Aklınızda bir tane bile soru işareti kalmayacak inşallah. Şimdi değerli dostlarım bakın. Öncelikle üç bin dokuz yüz biri jandarma, dört yüz sekizi lojistik alt branşlı mesleki nitelikli. Yani hani sıvacısı olur, berberi olur falan filan anlamında zaten detaylarına geleceğiz. iki yüz ellisi muhabere, on ikisi at bakıcısı, yirmi üçü bot serdümeni ve onu havacılık branşlarında olmak üzere toplam beş bin sözleşmeli uzman erbaş erkek. Eğer ki şu anda izleyen kadın arkadaşlarımız varsa onlar izlemeyebilirler ya da bir tanıdıkları erkek arkadaşları, akrabaları falan varsa onlara söylemek için izleyebilirler. Yoksa bu beş bin kişi hepsi erkeklerden alınacak, bilginiz olsun. Başvurular değerli dostlarım Cuma günü başladı. on Ekim iki bin yirmi bir tarihinde son bulacaktır ve internet üzerinden yapılacaktır. Başvuruların başlama ve bitiş saatleri temini arkadaşlar bir w w w nokta jandarma nokta gov nokta t r adresinde bellidir değerli dostlarım. Şimdi iki bin yirmi iki yılı Jandarma Genel Komutanlığı Sözleşmeli Jandarma Uzman Erbaş Temini kılavuzunu ben yorumlar kısmında sabitleyeceğim. Öncelikle size bir şu şartlarını bir anlatayım değerli dostlarım. Bakın ne dedik? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve erkek olacak. iki bin yirmi iki yılı Sözleşmeli Jandarma Uzman Erbaş Teminine yönelik başvuru yapacak. Sonra orta öğretim yani lise, ön lisans ve lisans mezunu adaylar, mesleki nitelikli branşlara müracaat edecek olanlar, orta öğretim, lise, ön lisans ve lisans mezunları adaylar da dahil K P S S puanı ile başvuru yapabileceklerdir. Eğer ki sizin K P S S puanınız varsa bununla müracaat edebiliyorsunuz. K P S S puanı olmayan lisans, ön lisans ve orta öğretim mezunu adaylar başvuru yapamayacaklardır. Yani bu şekilde sizin K P S S puanınız yoksa olmayacak değerli dostlarım. Peki K P S S puanı hangisi geçerli? iki bin yirmi ile yirmi bir yıllarında yapılmış olan K P S S'den herhangi birisinden elli ve üzerinde almış olmanız gerekiyor. Hangisi yüksekse onunla müracaat edebilirsiniz. Şimdi değerli dostlarım, mesleki nitelikli branşlara başvuru yani ilk öğretim, ortaokul mezunu adaylardan K P S S puanı aranmayacaktır. Hani berberi falan filan dedik ya, başvuru kılavuzunda belirtilen esaslara göre sınavlar yapılacaktır. Yani onların kendi kişisel sınavları yapılacaktır. Şimdi geldik arkadaşlar.
Başvuru yapacak adaylar öğrenim seviyelerine göre tek tercih yapabileceklerdir. Nüfus kaydına göre müracaat yapılan yılın Ocak ayının ilk günü, yani bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi itibariyle yirmi yaşından gün almış olmanız ve yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Bakın bir Ocak iki bin yirmi bir yirmi iki dahil, bir Ocak bin dokuz yüz doksan dört dahil tarihler arasında doğanlar müracaat edebilir. Yani sıfır bir bin dokuz yüz doksan dört tarihinden sonra doğmuş olanlar o günde dahil arkadaşlar. Askerlik hizmetini yapma şartı aranmamaktadır. Ancak askerlik hizmetini yapmaktayken müracaat edenler için sözleşmeli erbaş ve er olarak görev yapanlardan müracaat edenler dahil, birlik komutanlıklarınca düzenlenen nitelikli belgesinden seksen puan ve üzerinde not almış olması gerekiyor. Askerlik hizmetini yapmaktayken askerliğe elverişli değildir raporu alarak terhis edilmemiş olmanız gerekiyor. Sözleşmeli erbaş ve erlerden en az üç yıl görev yapmış, mütakip sözleşme süreleri içerisinde, yani bir Ocak iki bin yirmi tarihi itibariyle yirmi dokuz yaşını bitirmemiş olması gerekiyor. Şimdi değerli dostlarım geldik seçme sınavları başarıyla geçmek, seve-, sevk edildikleri hastanelerden yönetmeliğe uygun olarak arkadaşlar sizin sağlıklı olmanız gerekiyor. Sizi bir hastaneye sevk edecekler. Herhangi bir yerden almayacaksınız. Ve boyunuzun da en az bir altmış yedi ve en fazla iki on olması gerekiyor en fazla. Boy uzunluğu çıplak ayakla, ağırlık ise spor şortu eşofman ile ölçülür. Boyunuzun dengeli, pardon, e, kilonuzun dengeli olması gerekiyor. Yani arkadaşlar hemen hemen herkesin tutuyor. Çok, e, böyle fazla kilolu ya da çok zayıf olanların olmuyor. Zaten tutacaktır. Evet, kılavuzda zaten var. Ben kılavuzu bırakacağım yorumlar kısmına. Sonra arkadaşlar sağlık, e, hükümlerini anlattık ve istihdam edilmemiş olmanız lazım daha önce arkadaşlar. Bakın subay, astsubay, jandarma, uzman jandarma gibisinden ve güvenlik soruşturması ile arşiv araştırması olacak. Oradan da, e, sizin, e, geçmiş olmanız gerekecek. Bakın herhangi bir şekilde, e, mahkum olmamış olmanız lazım. Bir yıl veya daha fazla süreyle cezanız ertelenmiş olsa bile iftira, irt, e, rüşvet gibi hırsızlık, yüz kızartıcı suçlar, hele hele devletin güvenliği falansa hiç olmaz. Bakın taksirli suçlar hariç olmak üzere diğer suçlardan otuz günden daha fazla süreli hürriyeti bağlayıcı bir cezayla mahkum olmamış olmanız lazım.
Sonra arkadaşlar ben size diyeyim, yani eğer hapishaneye girip çıkmışsanız falan o konularda çok e, durum kötü olur, giremezsiniz. Ben size diyeyim. Vücut yapısı düzgün, her bakımdan sağlam ve fiziki görünüşü kusursuz olmak. Bakın, göğüs kafesi ve omurgasında şekil bozukluğu bulunmamak, düz taban olmamak, vücudunun daimi açık yerlerinde, kol, ön kol ve el bölgelerinde, boyu, baş, boyun bölgesinde, diz altında dövme bulunmamak. Vücudunun herhangi bir yerinde kendine zarar verme işareti olan jilet, sigara yanığı izleri bulunmamak. Bakın, yani dövme vücudun kapalı yerlerinde ise arkadaşlar sorun yok. Anlatabildim mi? Ama görünen yerde ise dövmeniz bu sorundur. Dilinde pelteklik, tutukluluk ve kekemelik gibi konuşma özrü bulunmamak. Bakın, siz bu şartları taşıyorsanız bir de kılavuzda belirtilen özel şartlar var. Ben onu dediğim gibi yorumlar kısmına bırakıyorum. Ve değerli dostlarım, yine de bir sorunuz olursa bakın sıfır üç yüz on iki dört yüz altmış dört kırk sekiz otuz altı ile e, siz arayarak iletişime geçebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah atanma haberlerinizi alırım. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.